Din Dersleri YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizler için 8. sınıf din kültürü ahlak bilgisi dersi 1. dönem 2. yazılı sınavına hazırlık olması için örnek yazılı sınav sorusu çözeceğiz. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz memnun olurum. Şimdi ilk soruyla başlayalım arkadaşlar. Aşağıdaki açık uçlu soruları cevaplayınız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar sorularımız artık açık uçlu sorulardan oluşmaktadır. Şimdi başlayalım. Tevekkül nedir? Örneklerle açıklayınız. Kaderle ilgili kavramlardan birisi de arkadaşlar tevekküldür. Tevekkül sözlükte dayanmak, güvenmek, Allah'a havale etmekti. Dini bir terim olarak ise bir kişinin bir amaç için elinden gelen çabayı, gayreti sarf ettikten ve gerekli tedbirleri aldıktan sonra Allah'a dayanması, güvenmesiydi. Örnek olarak verecek olursak LGS sınavına girecek bir öğrencinin düzenli olarak okula gelmesi, derslerine çalışması, testlerini çözmesi, sınavlarına çalışması ve sonra Allah'a dayanması tevekküldür. Aynı şekilde bir çiftçinin önce toprağını ekmesi, tohumunu atması, ilacını, gübresini koyması, daha sonra Allah'a tevekkül etmesi, dua etmesi gerekiyordu arkadaşlar. Bunları yazabilirsiniz. Şimdi ben buraya yazayım. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben yazdım. Siz de durdurup bakabilirsiniz. Yani tevekkül bir iş ya da bir amaç için elimizden gelen çabayı, gayreti sarf ettikten ve gerekli tedbirleri aldıktan sonra sonucunu Allah'a bırakmak, Allah'a güvenmek, Allah'a dua etmektir arkadaşlar. Mesela LGS'ye girecek bir öğrencinin düzenli olarak okula gelmesi, dersleri dinlemesi, derslerine çalışıp testlerini çözmesi, sonra Allah'a dua etmesi, Allah'tan yardım istemesi tevekkül örneğidir. Yine bir çiftçinin toprağını sürmesi, tohumunu ekmesi, sulamasını yapması, ilacını, gübresini atması, yabani otlardan arındırması ve sonra bol ürün vermesi için Allah'a dua etmesi, Allah'a dayanması doğru bir tevekkül anlayışıdır arkadaşlar. Önce tedbir, sonra tevekkül diyoruz arkadaşlar. İsterseniz bunu durdurup yazabilirsiniz. Şimdi ikinci soruya geçiyorum ben arkadaşlar. İkinci sorumuz arkadaşlar zekat ve sadaka ile ilgili. Zekat ve sadaka nedir? Kısaca açıklayayım. Arkadaşlar zekat sözlükte bereket, arınma, temizlik, artma, çoğalma, büyüme, gelişme gibi anlamlara geliyordu. Dini bir terim olarak ise zekat arkadaşlar dinen zengin sayılan Müslümanların yılda bir kez belirli mallardan belirli oranda Kur'an'da belirtilen ihtiyaç sahiplerine vermesi gereken mal ile yapılan bir ibadettir arkadaşlar. Sadaka ise arkadaşlar Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla yaptığımız her türlü maddi ve manevi iyiliklere deniyordu arkadaşlar. Şimdi ben bunların tanımını yazayım buraya. Bu şekilde arkadaşlar zekat ve sadakanın tanımını yapabiliriz, açıklayabiliriz. Tekrar edeyim size. Zekat dinen zengin sayılan Müslümanların Yılda bir kez belirli mallardan belirli oranda Kur'an'da belirtilen ihtiyaç sahiplerine vermesi gereken mal ile yapılan bir ibadettir. İslam'ın 5 şartından biridir. Farz bir ibadettir. Hicretin 2. yılında farz kılınmıştır. Sadaka ise Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla yapılan her türlü maddi ve manevi iyiliklerdir. Arkadaşlar zekat farz, sadaka sünnettir. Zekatta belirli mallardan belirli oranda verme şartı varken sadakada belirli mal veyahut da belirli bir oran yok. Zekat sadece mal ile yapılır. Sadaka ise hem maddi hem de manevidir arkadaşlar. Bunları yazabilirsiniz. Şimdi diğer soruya geçelim arkadaşlar. Zekat ve sadaka ibadetin bireysel ve toplumsal faydaları nelerdir? Üçer tane yazınız. Arkadaşlar zekat ve sadakanın birçok faydası vardır. Bunlardan birisi bireysel faydaları, diğeri de toplumsal faydaları olarak ikiye ayırırız. Bireysel faydalar arkadaşlar nedir? Kişi zekat yahut da sadakayı ibadetini yerine getirdiğinde kendisine ne yapar? Bir mutluluk duyar. Allah rızasını yerine getirdiği için bir iç huzuru hisseder kendisinde. Yine zekat ve sadakayı veren kişi cimrilik ve bencillik gibi duygulardan arınır. Çünkü insan malı sever, değil mi? Çok, çok sevdiği malı ne yapar? Allah yolunda verdiği için cimrilik ve bencillik duygular bu kişide bulunmaz arkadaşlar. Yine insanda şefkat ve merhamet duygularını geliştirir. Fakirleri, yoksulları gözetmesini sağlar ve onlara şefkat ve merhametli davranmasını sağlar. Yine arkadaşlar Allah'ın ve insanların sevgisini kazandırmayı sağlar zekat verdiğimizde. Yine kişiye bireysel faydası olarak zekat verdiğimizde kişi cömertlik duygusunu kazandırır. Yine toplumsal faydaları var arkadaşlar. Toplumsal faydalar arkadaşlar nedir? Zekat ve sadaka İslam'ın köprüsüdür. Yani zengin ve fakir arasında bir bağ oluşturur. Zengin ve fakir arasında bir kaynaşma oluşur. Yine zenginler fakirleri, yoksulları gözetir. Toplumdaki ekonomik dengesizlik, adaletsizlik azalmış olur arkadaşlar. Zenginler fakirlere zekat verdiğinde, sadaka verdiğinde ekonomik adaletsizlik, eşitsizlik azalmış olur ve yine ekonomik olarak zenginlerin ekonomik olarak fakirlerin refah seviyesinin artmasına sebep olur arkadaşlar. Bunları yazalım şimdi. Zekat ve sadaka ibadetinin bireysel ve toplumsal faydalarını bunları yazabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar edelim yine bireysel faydaları. Kişi Allah'ın emrini yerine getirdiği için huzurlu olur, mutlu olur. Kalbinde, içinde bir huzur duyar. Kişi yine cimrilik ve bencillik duygularından zekat ve sadaka kurtarır. İnsanda şefkat, merhamet duygularını geliştirir. Kişi de cömertlik duygusunu geliştirir. Toplumsal faydalısı zengin ve fakir arasında bir bağ oluşturur. Toplumda bir kaynaşma olur. Zengin ve fakir arasında yine sevgi oluşur. Toplumda ekonomik eşitsizliği önler. Fakir insanların ekonomik seviyesini artırır. Ülke ekonomisine katkı sağlar. Toplumda fakirlerin, yoksulların gözetilmesini sağlar arkadaşlar. Bunları yazabilirsiniz. Diğer soruya geçelim.
Diğer sorumuz arkadaşlar zekat ve sadaka arasındaki farklar. Şimdi arkadaşlar zekat ve sadaka arasında bir takım farklar vardı. Zekat arkadaşlar öncelikle farzı, sadaka ise arkadaşlar nedir? Sünnettir arkadaşlar. Zekatta belirli bir mal şartı varken sadakada belirli bir mal şartı yok. Zekatta belirli oran şartı varken sadakada belirli bir oran şartı yok. Zekat yılda bir kez verilirken sadakada öyle bir şey yok. Zekat sadece maddiyken sadaka hem maddi hem de manevidir arkadaşlar. Zekat sadece zenginler vermesi gerekirken sadakayı herkes imkan ölçüsünde verebilir. Bunları şimdi yazalım arkadaşlar. Zekat ve sadaka arasındaki farklar bu şekilde arkadaşlar. Zekat farz bir ibadetken sadaka sünnettir. Zekat maddidir. Ama sadaka hem maddi hem de manevidir arkadaşlar. Birisine bir tebessüm etmek, selam vermek, hal ve hatırını sormak, yoldan karşıdan karşıya geçen birisine yardım etmek bile manevi olan şeyler bile arkadaşlar sadakadır. Zekat sadece zenginlere farzken sadakayı herkes verebilir arkadaşlar. Zekatta belirli mal şartı varken sadakada belirli bir mal şartı yok. Zekatta yine belli bir oran şartı varken sadakada belirli bir oran şartı yok. Zekat yılda bir kez verilir toprak mahsulleri hariç. Ama sadaka her zaman verilebilir arkadaşlar. Bunları yazabilirsiniz. Diğer sorumuz arkadaşlar zekat verilebilecek mallar ve oranları nelerdir? Şimdi zekat verilebilecek mallar ve oranları arkadaşlar. Öncelikle altın, gümüş, ticaret malları, gayrimenkullerden 40'ta 1 ya da %2,5 veririz. Küçükbaş hayvan dediğimiz koyun, keçide 40 ile 120 arası bir koyun ya da bir keçi veririz arkadaşlar. Yani 40'ta 1. Sonra 121 ile 199 arası 2 koyun ya da 2 keçi. Sonra her yüzde 1 ekleyerek veriyoruz arkadaşlar. Sığırlarda ise arkadaşlar 30'da 1. 30 sığır varsa, 30 yani sığır dediğimiz öküz, manda varsa bunlardan arkadaşlar 2 yaşına basmış bir buzağı verilir. Yine deve için her 5 deve için bir koyun ya da bir keçi verilir. Toprak mahsullerden alınan zekatı öşür deniyordu. Bunlar eğer sulama yağmur suyuyla yapılıyorsa, fazladan bir ilaç gübre masrafı yoksa onda bir, ama sulama kanalları açılmışsa, ilaç gübre masrafı varsa 20'de 1 verilir. Yine madenlerden alınan zekat var arkadaşlar. Bu da 5'te 1'ini ya da %20'si zekat olarak verilir. Şimdi bunları yazayım ben arkadaşlar buraya. Bu şekilde arkadaşlar isterseniz durdurup yazabilirsiniz arkadaşlar. Zekat verecek mallar ve oranları bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer soruyla devam edelim. Medyen ve Eyke halkı putlara tapıyor, ölçü ve tartıda hile yaparak adaletsizlik yapıyordu. Allah Celle Celaluhu bu kavimleri sadece Allah'a kulluk yapmaya, ölçü ve tartıyı tam yaparak adaletli ve dürüst bir toplum olmaya davet etmesi için hangi peygamberi görevlendirmiştir? Yazınız. Bu peygamber arkadaşlar aynı zamanda Hazreti Musa Aleyhisselam'ın da kayınpederi olan Hazreti Şuayb Aleyhisselam'dı arkadaşlar. Medyen ve Ek halkına gönderilmişti. Medyen ve Ek halkı putlara tapıyor. Ölçüde ve tartıda hile yapıyor. Yol kesiyorlar. Adaletsizlik yapıyorlar. Allah-u Teala Hazreti Şuayb Aleyhisselam onlara gönderdi. Ama onlar Şuayb Aleyhisselam'a iman etmediler, yalanladılar ve helak oldular arkadaşlar. 7. soru. Maun suresinde bazı insanlar ve onların yaptıkları fiiller eleştirilmiştir. Maun suresinde eleştirilen kimselerin özelliklerini yazınız. Şimdi Maun suresinde Bismillahirrahmanirrahim. Eraytellezî yukezzibu biddin. O din gününü yalanlayanı gördün mü? Fezâlikellezî yedul yetim. O yetimi itip kakar. Ve lâ yahuddu alâ ta'amil miskin. Yoksulu, fakiri doyurmaz. Yani burada arkadaşlar öncelikle birincisinde inkarcılardan bahsediyor arkadaşlar. Din gününü yalanlayan. Onlar nedir arkadaşlar? Din gününü yalanlar. Din günü dediğimiz ahiret günü, ceza ve günü, din gününü yani ahireti yalanlar. Ahireti yalanlar, inkar eder. Bunların birinci özelliği arkadaşlar bu. Sonra onlar ne yapar? Yetimi itip kalkarlar. Yoksulu, fakiri doyurmaz. Burada arkadaşlar inkarcıların birinci özelliği inkarcılardan bahsediyor. Daha sonraki ayetlerde ise arkadaşlar münafıklardan bahsediyor arkadaşlar. Münafıklar yani ikiyüzlülerden bahsediyor. Onlardan ne diyor? Fevellül lil musallin. Yazıklar olsun namaz kılanlara ki ellezine hum an salatihim sahun. Onlar namazlarını ciddiye almazlar. Namazlarını gösteriş için yaparlar arkadaşlar. Ellezine hum yuraun. Onlar namazlarını gösteriş için yaparlar. Ve yemna'unel maun. En ufak bir hayra dahi engel olurlar. Şimdi burada arkadaşlar münafıkların özelliklerinden bahsediyor ikinci olarak. Namazlarını ciddiye almayan, ciddiye almazlar. Namazlarında ne yaparlar? Namazları eğlence yaparlar. Eğlence alırlar. Yine namazlarında gösteriş yaparlar bunlar. Gösteriş yaparlar. Gösteriş yapmak arkadaşlar buna riya denir. Bu riya yapana da arkadaşlar riyakar denir. Yani gösteriş yapanlar arkadaşlar ne yapılır burada? Eleştirilir. Yine bir hayır yapıldığında da bunlar hayra engel olur. Birisi bir iyilik yaptığında ya yapma boş yerdir. Buna ne iyilik yapacağım, bunu insan yerine koyma der. Ne yapar? Birisinin hayrını yaptığına da engel olurlar arkadaşlar. Bu şekilde özellikleri olan kişiler münafıklar ve inkarcıları eleştiriyor arkadaşlar Maun suresinde. Bizim de arkadaşlar Müslüman olarak ahirete inanmamız, yetimi korumamız, yoksul doyurmamız, namazlarımızı ciddiye almamız, gösteriş yapmamamız gerekiyor. Yani Allah rızası için ihlas yapmamız gerekiyor. Hayır yapmamızı teşvik ediyor. Bunları da karşı olarak bunları da arkadaşlar yine yazabilirsiniz. Şimdi diğer soruya geçelim arkadaşlar.
Zekat ve sadaka verirken dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Arkadaşlar zekat ve sadaka olsun ve diğer ibadetler olsun. Öncelikle arkadaşlar her şeyden olacak? Allah rızası için olacak. Allah rızası için yapmayı, her şeyi Allah rızası için yapmaya da nedir arkadaşlar? İhlas denir. Öncelikle Allah rızası için yapılmalı. Yani ihlastı. Bunun zıttı da arkadaşlar riyaydı, gösterişti. Yine zekat ve sadaka verirken ne yapılmamalı arkadaşlar? Başa kalkmamalıyız. Yani zekat ve sadaka verdiğimizde bunu başa kalkmamalıyız. Yine zekat ve sadaka verirken ne yapmalıyız arkadaşlar? İncitmemeliyiz. Yine insanların gururunu kırmamamız gerekir arkadaşlar. Yaptığımız iyiliklere başa kalkmayacağız, incitmeyeceğiz. Allah rızası için vereceğiz. Yine gösteriş yapmayacağız arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceğiz. Bunları arkadaşlar siz yine genişletebilirsiniz. Sorularımız bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim. Yine kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza inşallah Peygamberimizin hayatı, Arapça dersi ve din kültürü dersi ile ilgili örnek yazılı sınav soruları ve çözümlerinde yükleyeceğiz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Başarılar dilerim.